Sonunda Atlantis modu geldi. Şu an bekliyoruz. Bakın. Atlantis modu geldi. Başlıkta. Başlıkta yeni modu deniyor. Atlantis modunu deniyoruz. O öyle olsun. Nasıl yazacak ki? A T Ant Ta Antarktis. Ya yeni modu deniyoruz ya. Boş ver. Hadi. Hadi. Çok heyecanlıyım. Ve abi sonra kendimi sıfırlandı mı bu? Ve sonunda Antarktis modu geldi. Çok akıcı oldu. Aa, duruyor. Atlantis modu deniyoruz. Hadi bakayım. Aa, ev. Evi alırım. Güzel. Ev. Uy, baya şey geldi. Uy. Şu an girmek için çok heyecanlıyım. Atlantis modu. Arkadaşlar açıyoruz. Hadi ya. İlk önce bunlardan bir tane açalım ya. Hadi gizemli. Gizemli çıkarsa abone oluyorsunuz. Hadi ya.
Çıkmadı ya. Arkadaşlar, videoya geçelim. Arkadaşlar. Yüzme efsanesi doğru mu? Bakın. <laughs> Çok güzel. Uy, uy. Efsane. Ben bunu yüz kere oynarım. Yarın da bununla alakalı video gelecek. Ve bu gelmişti. Ee, yarın en iyi vuruşlar yapıyoruz videosu gelecek. Biz nereye atlasak? Klasik, evet. Oğlum çok heyecanlı ya. Antalsis modu sonunda geldi. Aylarca bekliyorduk bunu. Robota veda ettik ben ya. Oğlum çok güzel lan. Oğlum efsane. Çok güzel. Birinci olmamız yok mu? Yeah. Kırk, kaç M S alıyor dayı? yirmi M S mi? Oğlum artık Discord'dan bir şey gelmesin ya. Suyun altında sıkabiliyoruz böyle. Öyle özelliğimiz varmış. Aa. Bakın burada ne çıkıyor. Aa, otomatik. Bu çok güzel olmuş. Yeni moda geliyoruz. Çekilir misin?
Çok çok güzel olmuş. Ortadaki şeye çek. Ne? Kilitli diyor. Bu, bu vardı ya. Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar yavaş yavaş deneyeceğiz. Heyecanlanmayın. Ben de çok heyecanlandım. Oy. Şimdi yeni geldi. Ya yeni modu deniyoruz ya. İki dakika dur ya. Üf. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yeni moda denemedim. Arkadaşlar. Şuraya geçtikten sonra aldım arkadaşlar. Çok güzel. Kaçıyorum şu an. Allah'ım çok güzel ha. Bakayım. Olsa fırlatabiliyoruz. Arkadaşlar özelliklerini göstereceğim. Birinci olmamız yok mu? Hı? Koş. Şu ne? Aa bu ne? Aa. Küp. Küp var. Al. Bak arkadaşlar. Böyle yapmamız yok mu? Bak. Tutunup puh, böyle. Öyle vuruşlar gelecek böyle. Denizaltı. Bir bug vardı. O bug'ı yapayım mı? Dur, bir bug vardı.
Bak al hadi. Almadım. Birinci olmamız var. Çok güzel. Böyle böyle kasılabilirim bak. Özellikleri de göstereyim. Bak. Oy. Uy. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. On kişi kalınca siz neredeyiz? Arkadaşlar burada her şey var. Bak bu arada da buraya gelince her şey var. M yirmi dört ararsan var. M dört yüz altı var. on kişi kalınca siz neredeyiz? Arkadaşlar bakın. Oy. Arkadaşlar çok güzel. Havada yapsam bunu. Zıplamayı şuraya alayım.
Böyle yapabiliriz. Arkadaşlar bakın böyle vuruşlar gelecek. Bak mesela çık dedim. Puh. Böyle vuruşlar gelecek. Bakın arkadaşlar. Şuradan bana birisi sıkıyor. Olmadı. Nerede bu? on kişi kalınca sizler. on kişi kaldı. Kötü durumdayım. Ya aga birinci olamadık ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.